Haydi Balıkesir! Haydi Balıkesir!
Güneş sana vuruyor.
Başlıyoruz. Evet. Bravo be! Ege, gel, gel, gel. Haydi beyler, gel. Aferin, gel. Haydi, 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 haydi. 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 Sakin, sakin, sakin.
Dön sakin.
Beyler iyi. Bir şey yok da haydi iyi. Haydi oğlum sakin. Sakin. Evet. Acele etme. Kontrollü sakin. Sakin. Evet yerleşin. Evet Eto. Aferin Mirza. Bizde. Aferin Ege. Güzel. Güzel. Sakin. Evet yerleşimi yap. Yerleşimi yap. Yerleşimi yap. Evet. Sakin. Kayarak. Kayarak. Evet. Biz de beyler. Tamam devam. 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 Aferin oğlum. Aferin Eymen. Bırakma Eymen. Tamam Onur. Onur sıkıntı yok. Emir. Emir. Bir şey yok. Bir şey yok. Haydi. Bir şey yok. Sıkıntı yok. Haydi. Haydi. Haydi Doruk sıkıntı yok. Eymen. Eymen aferin daha iyi. Haydi Emir. Sıkıntı yok. Evet. Aferin Yamo. Evet Mirza. Aferin oğlum beraber. Evet Ege. Aferin tamam. Haydi Doruk. Haydi Eymen. İyi. İyi aferin. Aferin iyi. Evet Yamo. Aferin. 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 Aferin Ege devam. Devam. Evet. Al Ege. Al Ege. Oyna. Evet devam. Aferin Yamo. Sakin. Evet tek tek tek. Eto devam. Eto devam. Devam Mirza. Mirza devam. Aferin oğlum. Eto sakin. Yaman da var arada. Evet. O da iyi. Devam. Beraber. Evet. Ege devam oğlum. Devam Yamo. Bas. Bas Yaman. Aferin Yaman. Aferin Yaman. Biz de tamam. Güzel. Evet güzel. Güzel. Eto al.
Ver.
Eto al.
Ver. Doruk.
Eto al. Doruk yerleş sen. Eto. Doruk buna gel. Buna gel. Evet. Arkaya Yamo. Ege ile beraber. Aferin. Aferin. Bir daha. Aferin. Emir takip. Sen de Emir.
Evet Ege adamı. Aferin Eymen. Aferin Eymen. Aferin oğlum. Ege adam. Emir adamı. Paylaşımı iyi yap. Eto orta saha. Bizde Mirza. Aferin oğlum. Devam. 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 Aferin size. Aferin Eymen. Devam. Hocam offside. Hocam Eymen sakin. Tamam boş. Gel böyle. Aferin Doruk. Aferin Eymen. Aferin. Mirza. Adam adam. Arka. Emir. Emir. Devam. Devam. Durma. Durma. Tamam sakin. Evet. Çıkalım Mirza. Çıkalım Mirza. Evet bizde. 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 Al kale. Tamam al eline. Tamam aferin. Evet Yaman. Yaman. Aferin. Yaman Emir devam. Bizde Mirza. Gel. Ege geldi. Evet Eymen. Beraber Doruk. Aferin Doruk. Yaman yap servis. Yaman gel. Aferin Mirza devam. Devam. Ege devam. Ege devam. Ege devam. Evet Ege beraber. Ege devam. Aferin Yaman. Beraber. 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 Gel gel. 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 Aferin. Aferin Eto. Aferin Ege. Evet Eymen. Aferin. Aferin Mirza. Evet Emir. Evet Emir. Aferin. Tamam sakin. Sakin. Devam et. Devam et. Yaman devam. Yap arkaya. Hocam. Gel. Ege. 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 Ege yap direkt. Yaman, Emir, Emir gir sen, gir, gir. Mirza toparla, evet, evet toparlayalım haydi. Toparlayalım haydi. Eto burada kal. Aferin Ege. Dönene, dönene. Kale sektiriyor Yaman. Yaman sektiriyor kale. Evet, iyi yap paylaşım. İyi yap. İyi yap. Evet Eto 61. Aferin Eymen. Aferin Yaman. İyi kayalım, iyi kayalım. Evet iyi. Eto bende. Mirza Adamın. Evet aferin. Mirza Adamın.
Oyna.
Bizde. Aferin Emir bizde. Al oğlum. Al Emir. Çizgi Yaman. Yaman. Mirza çizgi Eymen kullan. Evet Yaman. Gitti Ege. Ege gitti. Evet. Ege dön yap oğlum. Dön yap. Sıkıntı yok. Yaman geldi. Yaman git. Yaman git yardım. Aferin Ege. Aferin Ege. Aferin Ege. Tamam. Gel. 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 Gel.
Haydi aferin. Eto, Eto bu, Eto bu. Evet. Doruk bu. Eymen arka. Mirza arkanda. Mirza arkanda. Evet. Evet Emir. Evet adam adam. Aferin. Evet sen de. Aferin. Aferin sakin.
Evet Altuğ çık bakayım ben Salih.
Sakin.
Çık Salih. Baskı, baskı.
Mirza Eto adamın.
Evet Salih.
Aferin oğlum. Yaman gel.
Basma.
Devam et Emir. Aferin bizde.
Evet düşürme.
Bizde sakin sakin. Al, al hemen. Yamo gel.
Düşürme.
Eto'ya bırak, Eto'ya bırak, Eto'ya bırak.
Aferin sana Doruk.
Hemen git. Mirza burada kal, ortada kal.
Evet bas Salih. Evet şimdi Salih.
Yaman geçmiyor.
Ege, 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 Ege arkaya.
Sakin. Gel Eymen. Eymen.
Aferin. Devam Ege. Devam, devam, devam Yamo. Yamo devam.
Evet sakin Altuğ.
Yamo devam, bas Yaman. Yaman bas.
Altuğ korkma Altuğ.
Aferin Yaman. Evet Yaman sen de.
Evet Doruk.
Yaman haydi sen de.
Aferin Doruk.
Aferin Yaman.
Yapma. Evet Balcı.
Evet aferin Mirza. Mirza Ege. Aferin Mirza devam beraber.
Aferin. Evet Doruk.
Evet. Evet Emir.
Evet Doruk. At bakayım önüne.
Eymen yap.
Hadi dikkat et.
Aferin Eymen. Aferin oğlum. Aferin. Adam adama. Eto 16.
Balcı. Aferin Balcı.
Evet Doruk sende.
Aferin Doruk.
Sende.
Bak.
Biz de kayalım şimdi kay. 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 Önemli değil adam bırakma. Eymen geldi.
Çıkma.
Ege var burada. Geldi sakin. Çık şimdi Mirza.
Anıl Aras. Anıl Aras arkanda.
Aferin size. Aferin oğlum.
Doruk çıkma o kadar. Aferin lan Balcı. Devam Balcı. Devam Balcı.
Bizde Eymen. Yaman. Yaman haydi oğlum dön sırtını Yaman.
Sakin. Ya.
Evet Mirza bir daha Eto.
Aferin Miraç.
Sakin dur.
Aferin Miraç.
Evet. Evet al eline. Aferin. Ege devam. Ege devam. Ege devam. Aferin. Taşı Ege. Ege geldi sen de. Aferin Ege.
Beyazla başlıyor. İyi misin? Ege bir şey var.
Beyaz taşla başlıyor. Gel. Topu al. Gel. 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 Taç bizde. Taç bizde.
Çık. Gel. Gel şimdi. Evet gel. Aferin Salih. Evet. Kayısı. Kayısı bak. Evet bak. Çok, çok gelme. Çok gelme. Doruk. Doruk gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum. Ya Balcı değil. Sen sana Balcı diyorum oğlum. Eymen orta saha bak 10 numara. 10 numarayı alacağım. Evet kay bakalım. Salih kay.
Aferin Yaman.
Basma. Evet şimdi.
Aferin Mirza. Bizde.
Aferin.
Aferin Emir. Mirza devam. Devam.
Evet.
Ege. Ege gitti. Ege gitti. Ege devam.
Pozisyon.
Bizde. Bizde Ege devam.
Evet.
Ege devam.
Doruk. Doruk konuşma.
Aferin Ege. Evet gel. Gel Mirza devam. Yap şimdi.
Aferin lan sana.
Yap Eymen.
Lan Altuğ.
Evet yap. Aferin. Yaman devam. Haydi devam oğlum.
Evet Doruk sen de sakin.
Emir devam.
Bırak Balcı sen git Balcı.
Aferin Emir. Bir daha Emir.
Eymen git ortaya. Git ortaya Eymen. Ortadan iste.
Sakin Eto yap.
Evet.
Aferin Eto. Emir çıkalım hemen. Çıkalım hemen.
Evet tek tek.
Çıkalım beyler. Çıkalım.
Aferin lan size.
Evet Yaman. Yaman yapalım oğlum. Emir.
Evet çık şimdi oraya. Oraya.
Aferin oğlum. Devam Yaman devam.
Evet Anıl Aras basma Anıl Aras.
Evet biz de yap şimdi Eto. Aferin oğlum size.
Ya kaçtı nereye kaçtı?
Aferin oğlum size. Hemen Emir. Hemen Emir. Evet Mirza devam. Ege gitti.
Hocam.
Çağan. Çağan. Çağan çıkma oraya kadar.
Bir daha Doruk tek.
Çıkma.
Aferin Doruk. Ege devam.
Ver onu Aras'a.
Evet gel paylaşım yap. Evet çık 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 çık. Mirza Emir yerine. Emir yerine. Emir yerine.
İleri.
Aferin Yaman.
Evet Eymen sakin. Ters.
Emir.
İste. Salih.
Haydi Emir.
Ay Balcı.
Hocam. Muharrem. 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 Muharrem misin?
Bırak Miraç'a.
Emir yardıma.
Bırak Miraç'a.
Devam Yamo.
Ben iste. Kayısı iste.
Aferin Yaman.
Kayısı iste.
Muharrem.
Kır.
Muharrem misin?
Açıl. Yanında. Ya abi.
Emir. Emir hadi.
Sakin ters.
Hadi.
Alacak. Ay, aferin lan sana.
Sakin paylaşım. Evet Doruk. Eymen gel. Aferin. Aferin. Evet. Kayalım Yamo. Kayalım. Kayalım.
Aferin lan Balcı. Aferin oğlum.
Kayalım.
Salih git ileri.
Kayalım.
Salih bırak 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 Doruk'a. Bırak Doruk'a.
Evet. Evet şimdi Mirza.
Git ileri. Eymen.
Şimdi Mirza.
Altı hadi lan. Evet iste.
Şimdi Mirza.
Eymen sakin dön dön terse. Dön terse.
Terse çevir terse.
Orta altı iste. Ya lan ayak çizsi lan.
Hemen hemen.
Götür bakayım Anıl Aras. Evet. Altı iste. Zorla. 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 Eymen. Lan yürüme. Yürüme. Ya Anıl Aras. Aferin lan Miraç. Eymen. Oğlum niye yürüyor?
Eymen. Aferin. Samet al.
Salih.
Aferin Samet.
Geç orta sahaya Eymen.
Aferin. Sakin.
Eymen git forvete. Salih git orta sahaya.
Burada galiba.
Oyna. Oyna. Evet Emir. Emir devam. Mirza oynayalım oğlum.
Eymen top tut orada.
Evet Mirza yap yap yap. Aferin Mirza. Ege gel.
Oyna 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 oyna.
Evet git gel. Git Ege. Gidersin. Evet. Yap kale. Aferin korner hocam. Tamam gel oyna. Gel. Aferin Ege.
Forvete top tut sadece, tamam mı?
Evet Yamo. Yamo çıkalım.
Ayağına al topu, beyler.
Eto 16. Eto 16. Bizde Eymen. Bravo Eymen. Arkası var. Aferin Eymen. Devam Eymen. Devam. Biz de beyler haydi. Evet aferin. Atlama. Atlama.
Aferin sana. Aferin.
Aferin Eymen. Aferin Eymen.
Güzel düşünce. Aferin. Düşmesin. Havada. Aferin sana. Hocam evet. Kalkanılar az. Hayır çık. Salih kullan Salih.
Evet Ege. Ege yapalım arkaya.
Sakin.
Evet.
Konuş. Miraç da var.
Tamam biraz daha iyi Eymen. Biraz daha iyi Eymen haydi. Muharrem. Hocam. Muharrem gir. Emir kenara git. Muharrem gir.
Ters, ters, ters. Evet. Açıl Balcı. Açıl Balcı. Ya Doruk.
Aferin Eto. Muharrem. Bırakmıyorsun.
Ayağı oğlum, ayağı orada, ayağı. Bak burası dolu, baktım dolu.
Bırakmıyorsun.
Vur yere. Tamam. Bak değiş, değiş.
Evet Ege çık. Aferin Ege. Gel şimdi hemen aferin sana. Ege Mirza arkanda gitti. Tek Doruk.
Evet çık Salih. Altı terse.
Aferin Doruk.
Bak aynı adamı güzel.
Evet Muharrem. Evet Mirza. Beraber oğlum.
Aynı yerdesin.
Beraber.
Salih koç.
Aferin.
Koş.
Tek. Aferin. Yama yap servis. Yap servis. Yama yap servis. Evet Eto. Aferin. Beraber. Evet. Bir daha. Haydi oğlum. Sakin.
Hocam var gözünü seveyim.
Tek Eymen. Eymen çık. Doruk arkaya git.
Evet devam Salih. Aferin Salih. Devam.
Sakin.
Gol normalde oğlum.
Öne kadar koy.
Götür Altuğ.
Öne kadar koy. Şimdi Ege dikkat et. Yaman'la beraber. Yaman'la Ege'nin arasına.
Evet güzel.
Yaman'la Ege'nin arasına.
Evet Balcı. Ay Doruk Temizkan gel buraya gel.
Evet. Yama devam.
Balcı. Açıl Balcı. Doruk Temizkan. Evet Doruk gel çizgiye. Doruk. Tekte Balcı. Balcı sakin. Devam devam. Bırak çıksın. Evet bizim hocam. Bizim hocam. Yapma hocam be. Miraç aldır Miraç. Paylaştır Miraç.
Evet. Devam Yaman. Yaman devam sektirir. Yaman sektirir. Evet Yaman. Eymen git bakayım Eymen. Yaman sektirir.
Evet götür Altuğ.
Bas Ege, bas bas bas.
Bırak götür Salih.
Bas Yaman.
Evet gel yerine şimdi Ege. Ege gel. Ege gel.
Onun avradını be.
Bizde. Doruk oğlum aferin Doruk.
Aferin size. Haydi Altuğ olacak olacak devam.
Evet sektirme. Evet. Yama devam oğlum gel. Gel. Sakin sakin.
Kayısı.
Adamını paylaştın Eto.
Kayısı.
Eto çık adamına. Eto çık adamına.
Çık birazcık.
Çık aferin Yaman. Aferin Yaman. Tamam sakin. Sakin sakin sakin. Sakin Yaman yormadan yormadan. Evet oğlum kapatarak. Evet Ege. Kapatarak. Kapatarak. Kapatarak kontrolü beyler. Haydi.
Dön geri.
Evet. Aferin size. Tekle hemen Eymen. Aferin koçum.
Aferin Altuğ.
Beraber.
Altuğ.
Tamam haydi Eymen.
Devam devam devam.
Haydi Eymen aferin. Aferin Mirza. Paylaşımı yap. Paylaşımı yap. Paylaşımı yap. Evet. Devam Eymen. Eymen çık üstüne. Ahmet abi. Haydi. Eto Mirza. Çık. Çık. Çık.
Devam Muharrem.
Evet Muharrem oğlum haydi. Evet sakin Eymen. Karşılıyoruz. Kay. Kay. Gel Balcı gel. Gel. Durun. Evet düşmesin. Sakin. Kayısı kalk. Devam. Kayısı kalk. Ya Doruk sağ beksin. Balcı. Stoper. Ya Doruk. Sağ beksin oğlum, sağ bek ya. Haydi. Evet ters. Çık. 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 Çabuk çıkar ayağından. Bak dön oyuna. Evet düşmesin. Evet götür bakayım hemen. Sakin. Kullan vücudunu. Aferin sakin. Sakin sakin Doruk sakin. Doruk yavaş. Sakin oğlum. Dinlenin biraz. Salih git ortaya. Altuğ git terse git terse. Altuğ işte Altuğ. Eymen al bakayım sırtı. Al bakayım göğsüne. Al, at bakayım. At bakayım. At bakayım Eymen. Evet. Sakla. Hocam evet. Aferin sana Eymen. Aferin Eymen. Aferin oğlum. Eymen dik bakayım. Altuğ iste.